Haftalık Turgutlu Belediyesi Haber Bülteni'nden merhaba. Ben Yeliz Çakmak. Belediyemiz tarafından Urganlı ile Ahmetli'ye bağlı Gökkaya mahalleleri arasındaki ortak bağlantı yolunun asfalt seti kaplama çalışmalarına başlanıldı. Başkanımız Çetin Akın, Ahmetli Belediye Başkanı Ahmet Alhan ile birlikte asfaltlama çalışmalarının ilk gününe katıldı.
Sayın Belediye Başkanım, Belediye Başkan Yardımcılarımız, Cumhuriyet Halk Partisi Ahmetli İlçe Başkanımız, meclis üyelerimiz, çok kıymetli Gökkayalı hemşehrilerim. Ben de doğduğum, büyüdüğüm topraklardayım. Bu alt tarafta gördüğünüz ovada tütün tarlalarında yetişmiş bir kardeşinizim. O dönemlerde bir ahtım vardı. Biz hizmet için, hizmet yapabilmek için çeşitli siyasi kademelerde bulunacağız ve bulunduğumuzda da o yerin hakkını vereceğiz diye bir ahtımız vardı. O ahtı yerine getirmenin mutluluğu içerisindeyim şu anda. Çünkü hem bizim partimizin politikası olarak hem bize emanet edilen bu vatanda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi köylü milletin efendisi oluncaya kadar siyaset yapmaya biz devam edeceğiz. Ee, bunu yapabilmemiz için de, üretim yapabilmesi için de çiftçilerimizin sağlıklı yollara ihtiyacı var. Biz seçim sahalarında en önemli sözümüz şuydu. Turgutlu'daki çiftçinin hayatını kolaylaştıracak bütün hamleleri yapacağız demiştik. Ve yüz seksen bin nüfuslu bir ilçenin asfalt şantiyesi yoktu. Geldiğimizde ilk yaptığımız iş o asfalt şantiyesini kurmak oldu. Bugünkü ekonomik şartlarda o şantiyeyi kurma ihtimalimiz inanın yok. Bizim üç buçuk milyon liraya kurduğumuz bir tesisin maliyeti bugün yirmi milyon lira civarında. O yatırımı yapma şansımız yok. O gün gözümüzü kararttık, bu tesisi kurduk. Geçen yıl Turgutlu'da yetmiş üç kilometre ova yolu asfaltlaması yaptık. yetmiş üç kilometre. Bu sene hedefimizde yetmiş kilometre koymuştuk. Gelen bütün zamlara rağmen biliyorsunuz bu işin sermayesi mazot, çimento, e, işçilik maliyeti. Asgari ücrete çok büyük zamlar geldi, mazota çok büyük zamlar geldi, asfalta çok büyük zamlar geldi. Buna rağmen biz bu hedefimizi bu sene yaklaştık. Artık sezonumuz kapatılacak. Yaklaşık bir, bir buçuk ay sonra sezonumuz kapanır. O sezon kapanıncaya kadar da biz hedefimize ulaşmış olacağız. Yani iki yılda yaklaşık yüz elli kilometrelik e, Turgutlu Ovası'nda asfaltlama çalışması yapmış olacağız. Beni mutlu eden bir şey var. Herkes Allah razı olsun diyor. Çiftçilerimiz hepsi Allah razı olsun diyor ama e, artık ara yollarını istiyorlar. Yani ana yollarımız bitti. Diyorlar ki ya yüz metre, yüz elli metre benim şu yolumu da yapıver. İnanın mutlu oluyorum.
Ee, inşallah buradan bütün hemşehrilerimize de sözümü, sözünü verelim. Ee, bizim görev süremiz boyunca e, bu ana yollarımızı aşağı yukarı yüzde yetmiş tamamlamış olduk. Turgut'taki ova yollarının, ana yollarını yüzde yetmiş tamamlamış olduk. Ee, artık Urganlı'ya girdik. Ee, bugün Gökkaya'dan başlayıp e, Urganlı'ya kadar gidecek olan, e, çocukluğumda İdrellezler'de buradan yayan geçtiğim bu yolu asfaltlamak bana nasip oluyor. E, o ayrı bir mutluluk. E, ben hepinize katıldığınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Öncelikle Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. Aynı zamanda hoş geldiniz diyorum. Ee, bulunduğumuz yer Ahmetli Belediyesi sınırları içinde olan yer. Sayın Başkanımla ve kardeş belediyecilik anlayışı içinde birlikte Çetin Bey'le zaten uzun süreden beri e, siyasetin dışı bir arkadaşlığımız, kardeşliğimiz var. Keza Ahmet'teki arkadaşlarımız da öyle. Yani bizden Ahmet'te şöyle bir güzellik var. Çok siyaset yok bizde. Bizde yardımlaşma duyguları daha ön planda. E, bu bağlamda e, Sayın Başkanım da e, hayırlı uğurlu olsun, kurmuş oldukları güzel bir tesis de var. Şimdi yolda gelirken onu da söylemiş olduk. Artık ana yolların dışında e, tarımda önümüzdeki günlerde gündeme gelecek olanlar artık arazi yollarının da asfaltlanması olacaktır. E, istenecektir de. Kendilerinde böyle bir tesisin olması e, bizi de memnun etti. Komşu bir belediye olarak komşuda pişer bize de düşer misali. İşte onun ilk örneğini de birlikte Sayın Başkanım dedi ki sizin orayı da yapalım. Çok teşekkür ederim. Kendisinden geldi teklif. Hem birlikte arkadaşlara da bir mesaj vermiş oluruz. Biz biriz, beraberiz anlamında, kardeşiz anlamında. Ben kendilerine bu bağlamda çok teşekkür ediyorum. Çeşitli defalarda e, hakikaten birbirimizle ayrı bir belediye, farklı bir belediye gibi, farklı bir e, siyaset gibi değiliz. Ben rahatlıkla kapısını çalıp ihtiyacımız olanlar isteyebiliyoruz. O da bize rahatlıkla açıp e, bazı konularda istişarede bulunabiliyoruz. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Rica ederim. Rica ederim.
Allah razı olsun.
Başkanımız Çetin Akın, Başkan Yardımcımız Fırat Honaz, kent genelinde eş zamanlı sürdürülen çalışmaların son durumunu incelemelerde bulundu. İlk olarak yapımında sona yaklaşan Turgutlu Stadyumu ile önümüzdeki günlerde temeli atılacak olan Sanayi Çarşısı projesi alanında devam eden çalışmalar incelendi. Ergenekon Mahallemiz İsmailcik Deresi sokakta yürütülen üst yapı çalışmaları yerinde takip edildi. Turgutlu Protokolü ve Turgutlu'daki kurum müdürleriyle Başkanımız Akın bir araya gelerek Irlamaz tesislerinde futbol oynadı. Kurumlar ve idareciler arasındaki bağları güçlendirmek amacıyla yapılan organizasyonda keyifli anlar yaşandı.
Düzenlediği önemli organizasyonlarla gelenekleri kentte yaşatan belediyemiz üçüncü kez yağlı pehlivan güreşlerine hazırlanıyor. Geçtiğimiz yıl Kırkpınar havasında yaşanan yağlı pehlivan güreşleri bu yılda güreş severlerin beğenisini kazanacak. Türkiye'nin en ünlü baş pehlivanları mücadelesine de sahne olacak yağlı pehlivan güreşlerine yaklaşık dört yüz pehlivan katılacak. Yağlı pehlivan güreşleri sekiz Ekim Cumartesi günü Irlamaz Rekreasyon Alanı Amfiteyatro'da gerçekleşecek. Müsabakalar saat dokuz sıfır sıfırda başlayacak ve gün boyu sürecek. Yağlı pehlivan güreşleri kapsamında yedi Ekim Cuma günü saat on sekiz sıfır sıfırda baş pehlivanların katılımıyla belediye hizmet binamızın önünden kortej yürüyüşü de gerçekleşecek. Cumhuriyet Halk Partisi Turgutlu İlçe Kadın Kolları tarafından geleceğimizin teminatı çocuklarımız için düzenlenen yardım etkinliğine Başkanımız Akın, eşi Sabri Akın ile birlikte katılarak destek oldu. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik unvanının verildiği on dokuz Eylül Gaziler Günü dolayısıyla çelenk sunumu gerçekleştirildi. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Turgutlu temsilciliği ile belediyemizin yedinci katında bulunan Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı Turgutlu temsilciliğimiz ziyaret edildi. Ardından on dokuz Eylül Gaziler Günü etkinlikleri çerçevesinde gazilerimiz, gazi ve şehit ailelerimizin onuruna düzenlenen yemeğe katılım gösterildi. Kuzey Makedonya Lozova Belediyesi'ni Başkanımız Çetin Akın meclis üyelerimiz ile birlikte ziyaret etti. Lozova Belediye Başkanı ve Türk hemşeriler ile buluşuldu. Geçtiğimiz günlerde hain saldırı sonucu şehit düşen seksen Azerbaycan askeri için Turgutlu Azerbaycan Kültür Derneği tarafından düzenlenen lokma hayrına Başkanımız Akın, başkan yardımcılarımız ile birlikte katıldı. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüz bünyesindeki kış spor okullarıyla çocuklar sporla buluşmaya devam ediyor. Kış spor okullarında voleybol ve basketbol kursları düzenlenecek. Voleybol kursunda sekiz on dört, basketbol kursunda ise yedi on beş yaş arası çocuklar alanlarında uzman eğitmenler tarafından eğitim görecek. Voleybol ve basketbol kursları cumartesi ve pazar günleri gerçekleşecek. Kurslara kayıtlar ise belediye hizmet binamızın yedinci katında yer alan Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüzde devam ediyor. Kurslar ve kayıtlar hakkında sıfır iki yüz otuz altı üç yüz on üç yirmi bir yirmi iki numaralı telefon üzerinde detaylı bilgi alınabilir. Başkanımız Çetin Akın, Gördes Belediye Başkanı Muhammed Akyol'u Turgutlu'muzda misafir etti. Kentimize hayata geçirdiğimiz ve yapımında sonuna gelinen projelerimizi ziyaret edilerek Başkan Akyol bilgilendirildi.
Kooperatifleşme sürecini tamamlayan Turgutlu Anne Eli Tarım Kadın Girişim Üretim ve İşletme Kooperatifini Başkanımız Akın, eşi Sabriye Akın ile birlikte ziyaret etti. Üretici kadınların faaliyetleri ve çalışmaları hakkında bilgi alındı. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimizin kent genelindeki rutin çalışmaları devam ediyor. Bu çalışmalar kapsamında altıncı mıntıka bölgesinde zemini kötü olan yirmi dört bin metrekarelik yolda çift kat asfalt seti kaplama işlemi gerçekleştirildi. Ekiplerimiz Urganlı ve Yeniköy mahallelerimiz arasındaki yol ile Urganlı Mera mevkisinde asfalt hazırlık çalışmasını tamamladı. Ergenekon mahallemiz Ebruli Sokak'ta ise asfalt yama çalışmaları yapıldı. Şehit Bekir Ortaç, Seyfi Demirsoy, Yasemin, Muallim İsmail Hakkı, Mektep, İrem, Arslan, Can ve Ceyhan Sokak'ta parke tamirat çalışmaları tamamlandı. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerimiz ise Dalbahçe mahallemizde bulunan çocuk oyun grubunun kauçuk döşeme çalışmalarını gerçekleştirdi. Daha güzel bir Turgutlu için tıkır tıkır çalışıyoruz, teker teker tamamlıyoruz.